Merhaba, ben Abdullah Özkay. Bugün sizlerle serbest bölgeler konusunu ele alacağız. Serbest bölgeler tabii Türkiye'de bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarından bu yana, e, faaliyet gösteren oldukça etkili yapılar. Türkiye gümrük bölgesinin dışında menşe bakımından ise Türkiye'nin menşeisini kazanıyor burada üretilen ürünler. Üreticiler için çok büyük avantajlar sağlıyor. Ben kendim de dört yıl serbest bölgede çalıştım. Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü'nde çalıştım ve serbest bölgeye Türkiye'de gitmedim herhangi bir yer kalmadığı için oldukça iyi bildiğim bir yer. Aynı zamanda serbest bölgeler üzerine de bir uzmanlık tezi yazdım. Bu tezimde de serbest bölgelerin performansını ele almıştım ekonometrik modelleme ile. Şimdi bu deneyimleri etkin bir şekilde aktarmak lazım. Tabii kurulduğundan bu yana serbest bölgeler çok büyük dönüşümler geçirdi. İşte bu dönüşümleri sizlerle kapsamlıca ele almak lazım. Bu dönüşümlerin en önemlisi ise ne oldu? Serbest bölgeler artık ihracata dayalı üretimin merkezleri olmaya doğru evriliyor. Aynı zamanda bilişim ya da ihtisas serbest bölgeleri dediğimiz serbest bölgeler var. Şimdi serbest bölgeler ne? Serbest bölgelere baktığımızda biz serbest bölgeler aslında dünyada çok tartışılıyor. Kapalı ekonomilerden açık ekonomilere geçiş için serbest bölgeler, e, öne çıkarılıyor. Türkiye'de de aslında böyle oldu. seksen öncesi kapalı, korumacı ekonomi modelinden seksenlerdeki liberalleşme dalgasıyla açığa geçmek için serbest bölgelerin bir gösteri bölgesi, ekonominin diğer kalan kısımlarına gösteri bölgesi olarak, demonstration zone olarak yapılanması öngörüldü. seksenlerin ortasında Antalya ve Mersin serbest bölgeleri kurularak aslında Türkiye'de ilk serbest bölgeler açıldı. Zaman içinde kurulan ve kapanan serbest bölgeler de oldu ama şu anda on dokuz tane serbest bölge var. Dünyada giderek artan liberalleşme dalgasıyla birlikte serbest bölgelerin kapanacağı, azalacağı öngörülüyordu. Fakat günümüzde serbest bölgeler sürekli artıyor. yüz otuz beşten fazla ülkede üç bin beş yüz serbest bölge bulunuyor. altmış sekiz milyon kişiye de istihdam sağlanıyor. Önemleri azalıyor denmesine rağmen aslında önemleri giderek artıyor. Çin'in de mucizesinin arkasında serbest bölgeler var. İrlanda'yı İrlanda yapan aslında Shannon Serbest Bölgesi diye bir örnek var. Eskiden İrlanda aslında Atlantik arası uçuşlarda, yani Avrupa'dan Amerika'ya uçuşlarda Uçakların yakıt alıp ikmal yaptığı yerken birden bu uçuşları artık tek yani tek bacakta yapılabilir hale gelince ne olmuştu? İrlanda ekonomisi önemli oranda hırpalanmıştı altmışların ortasında. Shannon serbest bölgesi kuruldu ve bu serbest bölgeyle bugün İrlanda başlı başına ilaç ve aynı zamanda e, serbest bölgeleriyle, bilişimle, Google'ın merkezi gibi yerlerle aslında şu anda dünyada ekonomik olarak önemli bir mucizeye imza atıyor. Türkiye'de de serbest bölgelerin amaçları zaman içinde değişti. Türkiye'de tabii bunlar çok büyük deneyimler oluyor. kırkıncı yaşında serbest bölgeler, işte eskilerden Buffalo operasyon dediğimiz operasyonlar var, işte kaçakçılık vesaire gibi. İşte kayıt dışı algısı çok yüksek serbest bölgelerin. Halbuki böyle bir durum yok. Türkiye'de şu anda serbest bölgelerin ana amacı uluslararası ticarete yönelik planlı yatırım alanları olması, çok modern, Amerika ile rekabet edebilecek endüstriyel serbest bölge parklarımız var. Türkiye'de altı tane özel statülü bölge var. Organize sanayi bölgeleri, serbest bölgeler, endüstri bölgeleri, iş geliştirme merkezleri gibi farklı farklı bölge türleri var. Serbest bölgeler bunlardan birisi, dış ticarete dönük ve Türkiye gümrük bölgesinin dışında aslında. Bu ne demek? Türkiye'yi bir gümrük bölgesi olarak düşünün. Toprak olarak Türkiye'nin içinde, menşe olarak Türkiye menşeyi kazanıyor. Mevzuatta bir madde var. Avrupa Birliği üyeliğinin sonuna kadar, gerçekleştiği tarihin yılının sonuna kadar aslında serbest bölgeden avantajlar sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye gümrük bölgesinin dışında Avrupa'da da serbest bölgeler var. Türkiye'de de serbest bölgeler var. Bu aslında Avrupa Birliği mevzuatıyla da uyumsuz bir şey değil. Ama o zamana kadar Türk Devleti'nin sağladığı imtiyazlardan yararlanılabiliyor. Burada çok farklı ruhsat türleri var. En öne çıkanı üretim, alım satım, hizmet faaliyetleri gibi çok çok farklı e, ruhsatlar düzenlenebiliyor. Bunların nasıl yapıldığını da birazdan göstereceğim. Aslında Türkiye'de serbest bölgecilik dediğimizde serbest bölgeler vergi bağlamında ve e, vergi bağlamında ve muafiyet bağlamında oldukça önemli teşvikleri barındırıyor. Özellikle üreticiyseniz ve yüzde seksen beşini ihracat yapıyorsanız birçok, birazdan da sayacağım vergiler var. Tabii ki serbest bölgeler gül bahçesi vaat etmiyor ama serbest bölgeleri etkili kullanan, iyi anlayan, benim de gördüğüm ve geçen ay mesela bir ziyaret gerçekleştirmiştik İstanbul Atatürk Havalimanı serbest bölgesine. Dünya çapında işler yapan, dünyada çok öncü, yani yıllık iki yüz üç yüz milyon dolar ihracatlara ulaşmış firmalarımız var. Türkiye'deki serbest bölgeler gördüğünüz gibi bu şekilde.
Bunlardan çok başarılıları var. Ege Serbest Bölgesi, Avrupa Serbest Bölgesi, Batı Anadolu Serbest Bölgesi'ni Ege Serbest Bölgesi'nin işleticisi işletiyor. Çok başarılı olanlar var. Gördüğünüz gibi İstanbul ve civarında altı tane serbest bölge var. İzmir'de üç tane serbest bölge var. Antalya, Mersin var. Antalya falan yıllar içinde çok değişti tabii ki bu serbest bölgenin hüviyeti. Eskiden yat sektörü için kümelenmeydi, ondan önce kuyumculuk için kümelenmeydi. Ama Denizli gibi doğru dürüst bir noktaya gidememiş serbest bölgelerimiz var. Samsun'da medikal serbest bölgesi var. Antep'te yine bir serbest bölge var. Mersin zaten başlı başına serbest bölge olarak bir hikayedir ama bunların işleticilerinin çok vizyoner olması lazım. Buna ilişkin de düzenlemeler sürekli oluyor. Türkiye'deki serbest bölgelere baktığımızda faaliyet konuları, serbest bölgede iş yapabilmek için aslında siz öncelikle buraları tanıtan, özel sektör olan, buraları işleten bölge işleticileri ya da bölge kurucu işleticileri var. Onlarla bir görüşmeye gidiyorsunuz. Onlarla görüştükten sonra ellerinde arsa var mı ya da ellerinde kapalı alan var mı, açık alan var mı, ne yapmak istiyorsanız önce onlarla görüşüyorsunuz. Onlarla, onlar zaten bölgeye yatırımcı çekmek, bölgeyi serbest bölgede belediye idaresi yok. Dolayısıyla bunu işletmek ve bunlardan kar elde etmekle mükellef yapılar. Serbest Bölge İşleticileri Derneği diye de bir dernek var. Bunlarla görüştünüz. Bunlar size sunum yaptı. Evet, mantıklı geldi. Sonra yapmak istediğiniz işlemle ilgili olarak başvurmanız gereken bir yer var. Bölge Müdürlüğü. Bunlar Serbest Bölge Müdürlüğü olarak geçiyor. Devletin oradaki temsilcileri. Serbest Bölge Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz faaliyet ruhsatı için. Sonrasında da Serbest Bölge Müdürlüğü ne yapıyor? Bunu Ticaret Bakanlığı'na bildiriyor. Ticaret Bakanlığı Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü'ne bildiriyor sizin başvurunuzu ve orası da uygun görürse siz ne yapıyorsunuz? Serbest bölgede artık size düzenlenmiş faaliyet ruhsatıyla işte kırk beş yıl, kırk dokuz yıl gibi ürün üretimde mesela kırk dokuz yıla kadar çıkabilen avantajlar var. Diğerlerinde daha az. Ne yapıyorsunuz? Artık serbest bölgede işlemlere başlıyorsunuz. Kanunla size tanınan teşvik ve muafiyetlerden yararlanabiliyorsunuz. Türkiye'de serbest bölgelere baktığımızda üretim ruhsatlı, alım satım ruhsatlı serbest bölgede faaliyet gösteren birçok firma var ve bunların birçok avantajı var. Serbest, üretici olmak zaten başlı başına bir avantaj. Alım satım ruhsatı da yine çok yoğun. Burada tabii yerli ve yabancı, yabancı yatırımlar da çok fazla serbest bölgelerde. Yanı sıra Burada diğer ruhsat türleri de var. Kıyı bankacılığından işte farklı farklı lojistik, depolama gibi farklı farklı ruhsat türleri de var. Bugün Türkiye'de iki bin iki yüz otuz iki tane yerli, yedi yüz kırk sekiz tane yabancı, toplamda üç bine yakın faaliyet ruhsatı düzenlenmiş durumda. Serbest bölgelerle ilgili ben Ticaret Bakanlığı'nda çalışırken çok fazla başvuru gelirdi serbest bölge kurmaya yönelik olarak. Fizibilite raporları hazırlamaları gerekiyor bir bölge kurucu işleticinin serbest bölge kurması için. Bir fizibilite raporuyla bakanlığa başvurması gerekiyor. Başvurduktan sonra da zaten Cumhurbaşkanlığı kararıyla o bölge serbest bölge ilan ediliyor. Şimdi bu ama çok yoğun bir şekilde hani serbest bölgeleri kayıt dışı ekonominin merkezi gibi düşünen hala yanlış algıyla bakanlar var. Serbest bölgeler Türkiye'de kayıt dışı bir yapıda değildir. Serbest bölge bilgisayar uygulama programı gibi, serbest bölgeler bilgi sistemi gibi, işte gümrükle entegre bilgi sistemi, bilgisayarlı gümrük işlemlerine ilişkin bilgi sistemi, tek pencere sistemi dediğimiz sistem ve SEBATLAS, SEBATLAS dediğimiz serbest bölgelerdeki coğrafi bilgi sistemi gibi tüm hususlar serbest bölgelerde var. Kayıt dışılık yok, neredeyse yok denecek kadar az. Serbest bölgelerin birçok avantajı var. İşte üretici olursanız, yani aslında gelir ve kurumlar vergisi muafiyeti, üretici olursanız yüzde seksen beşini ihraç ederseniz çalışanlarınızın gelir vergisi muafiyeti gibi, bilişim ihtisas serbest bölgelerinde on, ihtisas serbest bölgelerinde on çalışana kadar nitelikli personel desteğinden yararlanma desteği gibi birçok avantaj var. Birazdan daha detaylı ele alacağız. Döviz üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Bu da yine ülke içindeki hani bazen kambiyo rejimindeki sıkıntılar, Türk lirasıyla sözleşme yapma zorunluluğu var gibi, bunların üzerinden aslında muaf oluyorsunuz bu tarz yükümlülüklerden. Tabii serbest bölgeler antrepoya da benzeyebiliyor. Yani yurt dışından malı çekiyorsunuz, serbest bölgeye koyabiliyorsunuz. Stoklu çalışmak için, ölçekli çalışabilmek için önemli. Yurt dışına da satabilirsiniz. Daha sonra bunu peyderpey çekerek aslında Türkiye içine de kendi üretiminize çekip gerekirse dahilde işleme gibi de kullanabilirsiniz. Ee, gümrük kolaylıkları var demiştik. Bürokrasi nispeten Türkiye içine göre az serbest bölgelerde. Yerli ve yabancıya eşit haklar tanınıyor. Non-nationality and equality ilkesi dediğimiz.
Kar transferi serbestliği var serbest bölgelerde. Hazır altyapılar oluyor. Çünkü siz mesela bir ruhsat aldınız, bir fabrika yaptınız, bir tesis yaptınız. kırk dokuz yıl işlettiniz. Ondan sonra mesela devlete kalıyor. Devlet bu eline geçen ya da işte yirmi dokuz yıl ruhsatın türüne göre devlete kalan bu yapıyı ne yapıyor? Daha sonra kiraya verebiliyor, işletebiliyor gibi. Bunun gibi hazır altyapılar ve kira kolaylıkları var. İstihdamda vergi avantajları da yine birçok avantajdan birisi. Buralarda aslında çalışma kanunu bakımından da Türkiye ile benzer. Aslında dünyada serbest bölgeler işçi haklarının gözetilmediği kötü şöhretli yerler olarak görülüyor, biliniyor. Dolayısıyla burada aslında Türkiye'de, Türkiye'deki iş kanununa da tabi çalışılıyor. Standartlar genel olarak yüksek ve rekabetçi standartlar diyebiliriz. Uzun süreli faaliyet ruhsatları da öngörülebilirlik sağlıyor. Serbest bölgeye nasıl başvurulur? Öncelikle ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir yatırım yapmak istiyorsunuz? Öncelikle bunu bölge işleticileriyle ya da bölge kurucu işleticileriyle, onların genelde yatırım çekmek için ofisleri var. Onlarla bir görüşmek gerekiyor. Başvuru dosyanızı hazırlamak, öncelikle bölge kurucu işleticisiyle zaten bunları bir şekillendirmeniz lazım. Onlar da sizi yönlendirecektir. Elimizde şöyle bir yer var, şöyle bir e, bina var, arsa var, ne yapılacaksa ve sonrasında da siz bu başvuruyu hazırlayıp bölge müdürlüğüne başvuruyorsunuz. Değerlendirme ve uygunluklardan sonra size Ticaret Bakanlığı bir ruhsat düzenliyor. Serbest bölgede çalışmak için beş bin doları özel hesap dediğimiz yere yatırmanız gerekiyor. Ee, Ticaret Bakanlığı'ndaki ilgili hesaba dekontla birlikte başvuruyorsunuz. Eğer reddedilirse paranız size iade ediliyor. Eğer ruhsat alırsanız para devlete aktarılıyor, özel hesaba aktarılıyor. Daha sonra da yer tahsisi ve kira sözleşmesi, şirket kuruluşu ve tescili gibi süreçleri de yapıyorsunuz. En son aşamadaysa gümrük işlemlerine ilişkin çalışmaları yapıyorsunuz. Serbest bölgelerin dediğim gibi birçok avantajı var. Son dönemde bilişim ihracatına, ya, e, son dönemde ihtisas serbest bölgeleri de kuruldu. İstanbul Atatürk Havalimanı ihtisas serbest bölgesi gibi oldukça avantajlı bir yapıya geçti. Serbest bölgelerle ilgili tüm süreçlerinizi bizlere sorabilirsiniz. Oldukça avantajlı aslında serbest bölgelerde çalışmak. Bunun işte hem mali mevzuat açısından hem gümrük rejimi açısından size sağladığı sayısız avantajlar var.
Evet, bu bir fizibilite. Yani siz de ben serbest bölgede mi iş yapmalıyım, nereye dönük iş yapıyorum, benim vizyonum ne diye baktığınızda aslında bu şekilde bizlere ulaşabilirsiniz. İlla ki ben serbest bölgede çalışacağım diye bir şey yok. Daha önce de çok uluslu şirketler bize bazı girişime ulaştı. İşte kedi kumu yapıyorum, serbest bölgede mi yapayım, O S B'de mi yapayım, tamamı neredeyse ihracat gibi. Yani bunun gibi farklı farklı firmalar ulaştı bizlere ve bunun neticesinde de biz onlar için Türkiye'de serbest bölgelerdeki yerleri de araştırdık ve onlara sunumlar yaptık, raporlar hazırladık. Yani bunlar da çok büyük ölçekli rakamlar değil açıkçası. Yanı sıra daha önce LinkedIn'de de paylaşmıştım. İşte yurt dışından fabrikalarını söküp Türkiye'deki serbest bölgeleri taşımak isteyen firmalara mihmandarlık yaptık, yol gösterdik, araştırmalar yaptık. Aslında serbest bölgede iş yapmak, yedi milyon euroluk bir yatırımın mesela Türkiye'ye gelmesi için fizibilite çalışmalarını yapıp tüm yönlendirmeleri yaptık, bölgeleri birlikte gezdik. Dolayısıyla bu tarz işler için Türkiye'den olsun, yurt dışından olsun firmalar bize ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla bu firmalar için, yani sizlerin için de aynı şekilde serbest bölgenin size uygun olup olmadığı, hangi serbest bölgelerin sizin için iyi olabileceği, neler yapabileceğiniz bunlara ilişkin hepsini birlikte ele alabiliriz. Bu anlamda önemli bir know-how var. Ben hemen hemen Türkiye'deki bütün serbest bölgeleri en az iki, bazen üç, dört kez gezmiş durumdayım. Adana'da mesela ağır sanayi, petrokimyaya dönük altyapılar, çimento fabrikası gibi yapılar vesaire var. Samsun'da medikal kümelenmesi var. Başarılı serbest bölgeler, Ege serbest bölgesi zaten başlı başına bence Amerika'daki bir endüstriyel parkla yarışabilecek kalitede, çok iyi sosyal donatı alanlarına sahip. Dolayısıyla bunları birlikte analiz edebiliriz ve bunun sonucunda da inşallah çok iyi noktalara gelir işleriniz, firmalarınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri Baz Girişimi sitemizden, bazgirişim nokta com, LinkedIn hesabımızdan, YouTube hesabımızdan takip edebilirsiniz. İhracata, dış ticarete ilişkin çok güzel içerikler paylaşıyoruz. İçerikleri e, yalnız kendi bildiğimiz değil. Bugün mesela ihracatta bankacılık ve kambiyo zirvesi var. Beş tane alanın duayeni ismi Exim Bank'tan, diğer bankacılık kuruluşlarından ağırlıyoruz. Bizleri takipte kalın, ihracatta kalın, başarılı kalın. Teşekkürler, iyi haftalar.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı Baz Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. Baz Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.